Selamlar arkadaşlar. EFTurk'ün 6. bölümüyle karşınızdayız. Bugün sizlere Interchange haritasını anlatıyor olacağız. Yanımda Aslan dostum var. Nasılsın Aslancığım?
Sağ olasın. Sen nasılsın?
Gayet iyiyim ben de. Bugün Interchange'de Aslan çok çok iyi biliyor Interchange. Dolayısıyla o yardımcı olacak bana. Ve gezdiğimiz her yeri tekrardan Shoreline'da yaptığımız gibi arkadaşlar Paint üzerinden çiziyor olacağız. Geçtiğimiz her noktayı görebileceksiniz harita üzerinden. Videonun sonuna bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi neredeyiz Aslan?
Şu anda Railway'deyiz.
Tamamdır. Railway bir çıkış ve PMC'ler için başlangıç noktası. Scav'ken de Railway'den giriş ya da çıkış yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan sağdan devam edersek nereye gidiyoruz Aslan? Şöyle.
Sağdan devam edersek Scav Camp'e ulaşıyoruz.
Çıkış var mı orada? Bir Scav artı PMC.
Evet. Scav ve PMC çıkışı var orada tam.
Tamamdır. Soldan devam edersek şöyle.
Ortasında. Jeneratöre gitmiş oluyoruz.
Tamamdır. Peki ortada şu yani 3 farklı shopping mall var. Yani alışveriş merkezi var.
Evet.
Bir tanesi Idea, diğeri Ultra, biri de Oli var.
Bir tane Ultra. Evet. Oli.
Tamamdır. Şimdi dümdüz. Öncelikle arkadaşlar şunu da belirtelim. Bu haritada lootlanabilecek mağazalar var ve bunları lootlamak için elektriği açmanız gerekiyor. Ve elektriğin açık olup olmadığını da hemen şöyle göstereyim. En altta Exfil 05 yazan Safe Room Exfil çıkışının yeşil yanması durumunda arkadaşlar elektriğin açık olduğunu anlayabilirsiniz. Interchange neden bu kadar çok seviliyor kanka peki?
Interchange'in sevilme sebebi arkadaşlar Bambi girip iki tane ekran kartı alıp çıkma vesaire bu tarz şeyler çok olduğu için IDEA'da bile IDEA tarafında da ekran kartı atıyor, ortada ekran kartı atıyor, Oli tarafında ekran kartı attığı için hatta ve hatta jeneratörde bile ekran kartı spamlı olduğu için insanlar buraya boş girip dolu çıkmayı seviyorlar birçoğu kişi. Fakat burada Killa 100 görevi var. <clears throat> Killa 100 tane öldür görevi var. Bu da eşofman takımıyla beraber şey veriyor. Bilezik şey kolye, altın kolye veriyor. Ay şey pardon, altın saat veriyor. O yüzden de bu görevlere gelenler oluyor genelde. Ve bir yandan da çok fazla benzin ve çok şey spamlanıyor. Bu materyaller
Yapı malzemeleri değil mi?
daha çok yapı malzemeleri, aynen öyle abi. Yapı malzemeleri çok fazla çıktığı için onun için gidiyorlar.
Eyvallah Aslan. Şimdi elektriği açılan yeri, yani şurada göreceksiniz. Bu arkasında hemen bir çıkış var. Onu da göstereceğiz sizlere. Burada bir Power Station yazıyor. Soru işareti şeklinde. Burada bir araç varsa ve yanınızda 3000 ruble miydi Aslan?
3000 ruble.
Aynen. 3000 rubleniz varsa arkadaşlar çıkış yapabilirsiniz. Hemen çıkışı da size göstereyim. Burası şu bina. Elektriği açtığımız bina arkadaşlar. Burada çok fazla scav doğuyor. Dikkatli olmanızda fayda var. Bu arada alışveriş merkezine birçok giriş var alttan, otoparklardan. Onlara da değineceğiz. Hemen buraya geldik arkadaşlar. Şu jip eğer orada duruyorsa buradan çıkış yapabilirsiniz. Hemen binanın içerisini gösterelim. Burada bir sürü loot çıkabilecek yer var. Şurada, şu arka tarafta, şu masanın üstü, değil mi Aslan?
Evet.
Buralarda bak bir de oil çıkmış mesela.
Kappa itemi.
Kap itemi. Burada lootlayabileceğiniz yelekler mevcut. Burada Nixor çıkmış. Yine yelekler mevcut. Burada da yelekler mevcut. Bunları lootlayabilirsiniz. Şurada yemek çıkar. Sigara çıkmış yanında. Buradan arkadaşlar elektriği açıyoruz. Bakın şimdi O'ya bastığımızda iki kere XV05 yeşil yandı, gördünüz. Safe Room, yani Safe Room Exfil bu arada binanın altında otoparktan çıkılan bir yer. Oradan çıkmak isterseniz orada güzel de loot var ve şu hemen göstereyim. 11 SR kartıyla çıkmanız gerekiyor oradan. Nereden nasıl açıldığını hemen göstereceğim sizlere. Buradan dümdüz çıkacağız. Öncelikle haritayı bir turlayacağız. Etrafını göstereceğiz. Daha sonra alışveriş merkezinin içine giriş yapacağız arkadaşlar. Böyle dümdüz koşmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, burası Hole in Fence bu arada. Şuraya geçiş yaptığınızda tam şu köşede Hole in Fence çıkışından çantasız bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Yani ekran kartı koşusu yapan oyuncuların buradan birçok çıktığına şahit oldum. Sevilen bir çıkış dolayısıyla burası. Diğer çıkışları biraz daha riskli görüyor oyuncular anladığım kadarıyla. Dolayısıyla buradan çıkış yapıyorlar. Burada yol ikiye ayrılıyor. Bir tanesi sağa doğru alışveriş merkezinin diğer tarafına doğru gidiyor. Bir de buradan direktman yine sağdan da devam edebiliriz sola doğru. Hemen göstereyim.
Sonra şu anda koştuğumuz yerin ismi ise Emercom Checkpoint. Tam olarak şu yolun görüyorsunuz. Devamından ilerlediğinizde arkadaşlar tam şurada şu yeşil tırın sağında ya da solunda çıkış yapabiliyorsunuz.
Bu arada Emercom'un sevilmeme sebebi yani hatta yayıncı bile var bunun hakkında. Yani pustukları tek nokta burası.
Değil mi?
Evet. Yani yayıncı bile var. XP Camper diye bir yayıncı var. O pusuyor mesela.
Ama tabii sizin pusmanız pek yararınız olmaz. Oyunda kendinizi geliştirmeniz açısından pusmadan biraz daha böyle hani ölün bir daha girin, ölün bir daha girin fark etmez ama o şekilde bir oyun tarzını benimsemeniz sizin zararınız olacaktır. Kendinizi geliştiremezsiniz o şekilde diye düşünüyorum ben arkadaşlar.
Yok, kesinlikle geliştiremiyorsun.
Tabii yani görev yapmanız gerekir, bir şey yapmanız gerekir. Arada bir pusarsınız eyvallah ama sürekli böyle oynayan bir oyuncuya dönüşmeyin. Buradan dümdüz ilerlediğimizde bir PMC doğuş yeri var. Sol ileride. Şu yolu takip ettiğimde en ileride arkadaşlar. Orada başka bir lootlanacak. Şuradaki hidden stash'ler haricinde bir şey yok. Burada da bir tane konteyner var arkadaşlar. Onu açmak için bir karta ihtiyacınız var ve elektriğin açık olması gerekiyor. Onu da aktarayım sizlere. Elektrik açalım açalım.
İstersen açalım, gösterelim.
Şimdi gidiyorum zaten oraya doğru. Buradan benim karakter atlar mı acaba? Atladı. Arkadaşlar geldik buraya. Bakın nerede olduğumuza dikkat edin. Burası alışveriş merkezinin ön tarafı, Oli tarafındayız şu anda. Sağ taraftayız. Aşağıdan baktığımızda haritaya. Burada görüyorsunuz. Konteynerin önünde 21 VS'yi işaretleyip açabilirsiniz. İçinden güzel itemler çıkabiliyor. Trooper Armor çıkıyor şunun üzerinde ve şu altta. Burada bir susturucumuz var. Burada bir Rotex'imiz çıkmış. Yine susturucu. Burada birçok silah parçası mevcut. Güzel silah parçaları ve güzel mermiler çıkabiliyor arkadaşlar. Burada iki tane de silah kasamız mevcut. Fakat burası biraz tehlikeli ve buraya pusan oyuncular çok fazla oluyor. Sağdan soldan, şuradan, şuralardan. Yani dikkatli olmanız gerekiyor. Burası çok güvenli bir yer değil. Onu söyleyeyim. Buradan geldik. Şurada PMC'ler doğabiliyor. Dümdüz koşacağız. Ve Scav'lerin ve PMC'lerin beraber çıkış yapabildiği. Şöyle gösterelim sizlere de.
Scav Camp isimli çıkıştan çıkabilirsiniz. Yalnız şöyle bir durum var ki bir PMC ve bir Scav en az beraber o çıkışta bulunması gerekiyor. Çıkış yaptığınız takdirde fence'ten de ödül alıyorsunuz. Ve random item attığı için çok güzel itemler çıkabiliyor. Hemen gösterelim. Buralarda çok fazla scav doğuyor. Buralara dikkatli olmanıza özen gösterin. Hemen şurada yeşil bir konteyner arkasına geleceğiz. Tam olarak burası mıydı? Aynen burasıydı.
Evet, burası.
Tamamdır. Bakın, you need to bring friendly scav in order to extract. Yani bir scav arkadaşınızı yanınıza getirmeniz gerekiyor diye kendisi de uyarıyor. Çıkış vermiyor. Şimdi arkadaşlar haritayı turladık. Şu anda şu ileride dümdüz şöyle gittik. Arkasından dolanıp buraya kadar geldik arkadaşlar. İdea'dan başlayacağız. İdea genellikle haritada teknolojik aletlerin çıktığı bir yer. Güzel aletler çıkabiliyor yani. Grafik kart spawn'ı da var. Onu da göstereceğiz sizlere. Ultra'da üst katta, alt katta birçok giyim mağazası var. Bu fleece'tir, Cordura'dır. Bu tarz itemleri rahatlıkla bulabilirsiniz. Oli tarafında ise tüp, yapı malzemesi vesaire bir sürü item çıkabiliyor.
İdea'nın içinde aynı zamanda kedi, Lion ve şey de çıkıyor. Spawn var ama arkadaşlar çok az. Yani ben 20 el attığımda 2 tane cat, bir tane Lion'la karşılaştım. Yani spawn o kadar yok. Gene de söyleyeceğim olan yerleri.
Buradan dümdüz koşacağız. En sollu. Şu anda en solundayız. Alışveriş merkezinin en dip tarafındayız. Yani batı tarafındayız. Batı tarafından giriş yaptık. Bakın şurası giriş. Buradan dümdüz geldiğimizde, bu odaya geldiğimizde burada, şurada, tam şu gösterdiğim yerde değil mi Aslan? Burasıydı.
Evet. O bilgisayar.
Tamamdır. Başka var mıydı? Başka yoktu herhalde.
Bir de arkada solda, evet, şu şeylerin üzeri, kutuların üzeri, sol taraf.
Kutuların üstü. Tamam. Bir de burada.
Aha, kutuların üstü.
Aynen. Grafik kart çıkabilecek yerler buralar. Bir de arkadaşlar arkadaki odada şurada ve şurada grafik kartla karşılaşabilirsiniz.
Bir de bu arka. Burası çıkıyor.
Şu anda GPX 60 burası. Başka bir item gözükmüyor.
Şurada bir magnet gelmiş. Burada da yine bir spawn var.
Yani Broken GPX görevlerini burada çok rahat yapabilirsiniz. Yani direkt
İdea resmen IKEA arkadaşlar zaten, değil mi abi?
Evet.
Tam olarak
Evet, aynen öyle. Buradaki şeyleri söyleyeyim.
sağımıza solumuza baktığımızda.
Buradaki herhangi bir yerde atabiliyor Leon'la Cat. Onu söyleyeyim. Yani eşyaların içerisinde atabiliyor. Bir sandalyelerin üzerinde atabiliyor. Bir kutunun üzerinde atabiliyor. Ama çok nadir atıyor arkadaşlar.
Girdiğimiz yer şurasıydı arkadaşlar. Şimdi buradan dümdüz ilerleyeceğiz. Burada görüyorsunuz buzlu bir cam var. Bunların içerisinde mes anahtarı gerekiyor burayı açmak için. Şu an yanımda yok. Varmış.
Var, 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 var. Ben gördüm.
Vallahi varmış. Aynen. Açalım. Hemen gösterelim. Buralarda sağlık eşyaları bol bol çıkıyor arkadaşlar. Buraya geldiğinizde fakat çevreye çok fazla ses veriyorsunuz. Dolayısıyla çok haritanın ilk dakikalarında girilmesi gereken bir yer değil burası. Ve vitamin görevini şuradan ya da şuradan, ikisinden birinden de hatırlıyorum.
Tamam. Bundan oldu.
Aynen. Burada yapıyorsunuz.
Yani lootlanacak bir yer olarak görünmesin. Burası sadece görev olarak görülsün.
Evet, evet.
Çünkü gerçekten buraya girdiğinizde yakınınızdaki veya uzaktaki ikinci kattaki adam bile sizin buraya girdiğinizi duyup basabiliyor.
Ve camlar da kurşun geçiriyor arkadaşlar.
<clears throat> Evet.
Geçirmiyor zannetmeyin. Hemen alışveriş merkezinin tam ortasındayız şu anda. Ultra'nın içerisindeyiz. Burada arkadaşlar elektrik açılınca açılan bir Kiba mağazası mevcut. Hemen bakalım.
Kiba Outlet olarak geçiyor bir de anahtarı.
Ve arkadaşlar burayı açarken buraya, buraya ve karşı tarafa, şuralara çok dikkatli olmanız gerekiyor.
<clears throat>
Her yerden sniper'la yiyebilirsiniz headshot'ı. Bu arada şurada gösterdiğim yerde, şu gösterdiğim yerde, hemen şuraya da göstereyim. Şurada karşınıza killa çıkabilir arkadaşlar. Bir diğer killanın spawn olduğu yerse şu hemen mağazanın jenerik'in içerisine geliyorsunuz. Şu dipte yine killa karşınıza çıkabilir. Dikkatli olmanızda fayda var.
Hemen buradan.
Ultra'dan bir şey daha söyleyeyim. Bir tane daha yer var. Ultra'dan girerseniz eğer, Ultra'dan girdiğinizde sağda Brutal'a gelmeden The National diye bir yer var. Orada da spawn oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Evet, burası arkadaşlar Kiba'nın içerisi. Burada modlu ya da modsuz birçok silah çıkabiliyor. Buralarda yine birçok silah parçası, güzel mermiler karşınıza çıkabilir. Şu ortada yerlere de bakın. Yerlerde bazen güzel şarjörler çıkıyor.
Arkamda şey var. İki tane manken var mesela şu an.
Aynen.
O mankenlerin üzerinden de Gizel ve Trooper atabiliyor. O iki, evet, o iki mankeninden birini de atabiliyor.
Şu Gelelim buraya bakın. Buralarda yine silah parçaları mevcut. Burada bir M4'ümüz var. Burada bir MP5'imiz var. Buralara bakalım. Mermiler. Burada bir silah kasası. Burada bir silah kasası. Buralarda yine bakmanızda fayda var. Şarjörler vesaireler çıkıyor. Yalnız çok tehlikeli bir yer. Lootlaması çok tehlikeli bir yer. Dolayısıyla dikkatli olmanızda fayda var. Şimdi şu Mantis...
İleriki,
Pardon kanka.
yo, yo. İleriki videolarda zaten buraları nasıl açmanız gerektiğini, nasıl açabilirsiniz, nasıl daha rahat hareket edebilirsiniz onları da göstereceğiz.
Evet. Mantis'in içerisinde de vitamin görevinden bahsetmiştik biraz önce. Burada bir başka görev vitamini alabilirsiniz. Tam baktığım yerde. İlk kattan devam edelim. Bu arada arkadaşlar bir delik var. Buradan giriş yapmak çok tehlikeli. Fakat çıkışa doğru gidebilirsiniz buradan. En son oradan çıkacağız. Göreceksiniz sizler de. Burası arkadaşlar Rasmussen. Rasmussen'de grafik kart Dibil'le çıkıyor. Buradaki raflara bu şekilde bakacağız. Geleceğiz, buradaki masalara bakacağız. Bir ampulümüz var. Bakalım burada, burada, burada bir Tetris çıkmış. Bu masaya, şuraya mutlaka bakın. Yine buraya bakacağız. Buradan dümdüz bir ampulümüz daha çıkmış. Burada bir röle. Burada bir ampul daha. Başka da bir şey gözükmüyor şu anda burada. Benim gördüğüm kadarıyla. Belki de gözümden kaçmıştır fakat.
Evet, şu anda bir şey yok orada.
Aynen öyle. Buradan bakın şuradan geldik. Şuradan geldik. Bu tarafa doğru geldiğimizde Texo. Tekno.
Burası Oli bir de artık.
Aynen Oli tarafına doğru geldik.
Şu anda Oli'deyiz.
Yeşil yeşil tabelaları gördüğünüzde Oli'desiniz demektir. Burada yine ekran kartı spawn'u çok fazla bulunuyor.
Özellikle Wipe'ın başında buradan hani bir elde 4-5 tane ekran kartıyla çıkan oyuncular oluyor. Bizim şansımız herhalde pek ekran kartı denk gelmedi.
Evet.
Burada bir askeri kablomuz çıkmış.
Evet.
Bakalım. Evet, ekran kartı bugünlük yok gibi. Burada bir ruble vardı. Başka da bir şey yok. Burada. Arkadaşlar buradan dümdüz geldiğinizde şu şekilde Oli'ye doğru gelmiş oluyorsunuz. Oli'de genellikle şuralarda çok fazla scav oluyor. Dikkat edin. İç tarafta da çok scav oluyor. Oli'de ise genellikle raflarda birçok yapı malzemesi, tüp, piknik tüpü, ondan sonra işte çiviler.
Yani bu tarz şeyler çok fazla var.
Aynen. Burada loot yokmuş. Ben loot sandım onu.
Ona herkes bakmıştır biliyor musun?
Aynen.
Onu yani <chuckles> çok enteresandır.
Aynen.
Ona interchange'i o kadar yani bilmeme rağmen bazen ben bile ona düşüyorum. Yani orada loot varmış gibi görünüyor.
Aynen. Oli'de de güzel bir loot var arkadaşlar. Arka tarafları da var buraların. Çok fazla değinmeyeceğim bu videoda. Hemen buradan üst katına doğru çıkacağız. Alışveriş merkezi arkadaşlar 3 katlı bir otoparkı var. Şu an orta kattayız. Bir de üst katı var. Üst katında da gerçekten güzel lootlar çıkabiliyor. Şimdi üst kata doğru ilerleyeceğiz.
Burada bilgisayar odaları var. Bunları sonraki videoda çekelim. Loot yerleri olarak gösterelim burayı da.
Aynen. Aynen.
Yani hem Idea'da hem Oli'de hem de Goshan'da 3 tane bilgisayar odası var. İlk katta.
Elektrik açılınca burada inanılmaz rahatsız eden bir alarm da karşınıza çıkacak arkadaşlar. Buralarda yine üst katta Tekno'da grafik kartı aramanız gerekmekte Wipe'ın başında. Çok fazla çıkıyor çünkü.
Bu eşyaları ezberlemeniz gerekiyor. Çünkü hatta offline olarak girin arkadaşlar. Bu eşyaları hani şu gördüğünüz mesela işte bakıyoruz mavi renkli kutular vesaire bir sürü çok karışıktır burası. Arkadaşlar bunları ezberleyin. Buraları çok hızlı bir şekilde gezmeniz gerekiyor. Çünkü direkt basıyorlar buraları. Ekran kartı çok değerli olduğu için hele ki wipe başında çok çok daha değerli. O yüzden buradaki olan eşyaları ezberleyip onun dışındaki lootları öğrenmeniz, ezberlemeniz gerekiyor arkadaşlar.
Bu arada şu circuit board arkadaşlar, ekran kartıyla karıştırmamanız gerekiyor. Çok karışıyor çünkü. Burada da arkadaşlar medikalimiz var. Kontra medikal. Hemen şöyle gösterelim sizlere.
Medical Storage Key. Ultra Medical Storage Key. Fiyatı çok yüksek oluyor. Çünkü içinden çok güzel itemler çıkarabiliyor. Burada yan tarafında da Augmentin çıkmış. Hemen açalım bakalım. Geldik arkadaşlar içerisine. Burada ışıkla girmenizi tavsiye ediyorum bu arada. Haritaya her zaman ışıkla girin. Buralarda bakın bandajımız var. SJ6 çıkmış. Saleva var. Başka bak, bir apak var burada. Burada bir SJ6 daha çıkmış. Ve defibrilatör. Oyunda defibrilatörün çıktığı nadir yerlerden birisi burası arkadaşlar. Ve oldukça wipe'ın başında değerli bir item. Şu anda bile 200K civarında bir ücreti var. Kesinlikle tavsiye ediyorum lootlamanızı. Buradan dümdüz geldiğinizde burası çok çok dikkatli olmanız gereken bir yer. Çılgın gibi sniper'la burada oyuncular pusuyorlar. Ve buradan bilin ki alışveriş merkezinin tam ortasında dışarıda koştuğunuzda size bakabiliyor olacak bir sniper mevcut olabilir. Bu adamla karıştırmayın. Bu arkadaşımız John Kankam. Buradan görüyorsunuz. Nereden nereye kadar görebildiğini şu anda görüyorsunuz. Çok dikkatli olmanızda fayda var. Tıktıklarında buraya mutlaka bakın. Mutlaka gözünüz burada olsun.
Sol tarafımız burgerciler, sol tarafımız Starbucks ve kafeler oluyor.
Buradan
Arka taraf, sağ tarafta burger oluyor.
bir şey var.
Burger dedikleri zaman orasıdır. Kafe tarafı dedikleri zaman İdea tarafıdır. Haberiniz olsun.
Eyvallah. Buradan Underway de Subway herhalde.
Subway'i Underway yapmışlar.
<laughs> Aynen. Burası Burger Spot arkadaşlar. Buradan şimdi diğer kartımızla 11 VS ile, pardon, neydi? Bakalım.
11 vs 21 vs farklı.
11 SR. 11 SR.
11 SR. Evet.
Buradaki içerideki tuvaleti açıp flash'a basıp ardından 11 SR'yi seçip kartımızı okuttuk arkadaşlar. Burasının nereye açtığını şimdi göstereceğiz sizlere. Buradan dümdüz geldik. Kiba şu sol altımız kalıyor. Dümdüz gideceğiz bu şekilde. Kiba'nın önünden geçtik. Şurada bir deliğimiz vardı hatırlıyorsunuz. Delikten geçip sol sol yapacaksınız arkadaşlar.
Erken vakit açarsanız arkadaşlar bir arkadaşınızı, özellikle bir arkadaşınızı aşağıya yollayın. Burada beklesin. Siz yukarı gidin, kapıyı açın.
Aynen öyle. Ve bu oda inanın çok değerli şeyler atabiliyor. Red Key Card da çıkabiliyor. Birçok şey çıkabiliyor. Bakın Bitcoin çıkmış görüyorsunuz. Şunun altında. Şu halının diplerine bakın. Mutlaka güzel itemler çıkabiliyor. Buradan geldik. Bu tarafa baktık.
Atmış.
Vahşi batılı içki, viski gibi birçok yiyecek, içecek çıkabiliyor buradan. Burada bir silah kasası mevcut. Burada bir süt çıkmış. Buralara iyi bakın arkadaşlar. Ayrıca burada Killa'nın stash'ini, yani Object 14'ü açabileceğiniz bir enerji butonu var. Bunu farklı bir videoda gösteriyor olacağız. Tekrardan selam arkadaşlar. Haritaya şu an 3 numarayla gördüğünüz Real ve XL tarafından başladık. Ne yaptık aslan? Buradan geldik değil mi abi? Dümdüz.
Evet.
Power Station'a koştuk. Power Station'ın arkasındaki hemen şuradaki şeyi gösterdik sizlere.
Arabayı gördük.
Arabayı gösterdik. İçinden açtık. Elektriği. Buradan dümdüz bu şekilde koştuk arkadaşlar.
Holy Defense'e geldik.
Fallen Defense'i gösterdik sizlere. Buradan dümdüz geldik. Şu aradaki şu görüyorsunuz küçük bir kapı var. Buradan devam edip hemen com checkpoint'i gösterdik sizlere. Buradan atladık arkadaşlar. Karşıya geçtik. Buradan dümdüz koştuk. Bu şekilde.
21 VS'ye geldik.
Şuradan atladım. İçeride tam gösterdiğim yerde 21 VS'yi atladık. Ön kapısından çıktık arkadaşlar. Bu şekilde bu yoldan koştuk. Burada Scav kampını gösterdik sizlere.
Scav Camp gösterdik. Evet.
Pardon.
<clears throat>
Aynen. Buradan tekrardan ortaya doğru devam edip İde'ye doğru devam ettik arkadaşlar. İçerisine geldik. Buradaki kapıdan girdik. En soldaki şuradaki ekran kartını gösterdik sizlere. Buradan şu şekilde koştum. Şuraya doğru çıktım. Buradan artık Ultra'ya giriş yaptım. Ultra'da şurada size Mes'i gösterdik. Mes'ten devam ettik. Şöyle geldik. Tam ortada şurada Kiba var. Kiba'yı gösterdik sizlere. Kiba'yı gösterdikten sonra dümdüz yürüdük. Buradan sola girdik. Pardon, sağ.
Yarağa geldik.
Sağa girdik değil mi? Sağ. Rasmussen.
Evet, sağ Rasmussen'e girdik.
Tekno. Şurada. Tekno'dan sonra Oli'ye girdik abi.
Evet. Oley.
Buradan dümdüz geldik böyle Oli'ye. İçerisine şöyle küçük bir tur attık. Buradan geldik. Merdivenden çıktık. Daha sonra üst kata.
Devam ettik. Üst katta tarafta direktman neydi ismi? Kırmızı yerin adı.
Tek Light.
Tek Light'ı lootladık. Tek Light'ı lootladık.
Ultra Medical'e girdik.
Ultra Medical'e girdik. Çıktık. Dümdüz koştuk. Buradan üst kattayız şu anda. Karıştırmayın. Buradan karşıya geçip bu tarafta solda hemen
Evet. 21 vs.
aynen 11 SR 11 SR 11 SR'yi gösterdik.
11 vs. 11 vs. SR'yi gösterdik, pardon.
11 SR'den aşağı indik. Hemen yine Kiba'nın oraya geldik. Şuradaki delikten inip oradan sol sol yapıp şurada bir yerde olacak. Alt katta görüyorsunuz. Şurada var zaten. Nasıl oldu? Şuradan sol yaptım. Sol yaptım.
Evet, aynen öyle.
Tekrar sol yaptım. Safe Room'dan çıkış yaptık. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Kendinize bakın. Hoşçakalın.